Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Dün gene güzel bir trade yaptık arkadaşlar. İlk meyvesini verdi. Bulutun alt noktasında takıldı ilk gelen hareketimiz. 4 saatlik bazda görüyorsunuz. Şu bölgede uyumsuzluğumuz vardı. Çok net bir biçimde ikili bir dip yapmıştı arkadaşlar. RSI güzeldi. Stop loss koyarak bir alım denemiştik. Ve bu alım arkadaşlar ilk etapta görüyorsunuz. Tam olarak bulutun alt noktasında ilk direnç noktasına dayandı. Şimdi bundan sonra ne olabilir arkadaşlar? Onları değerlendireceğiz sizlerle ve ben ne yapacağım, nasıl bir yol izleyeceğim onları da anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biz böyle olayları bu kanalı önceden beri takip edenler bilecekler. Birçok kez yakalıyoruz zaten. Bu çok klasik bir hareketimiz bizim. Şimdi burada bu uyumsuzluktan sonra ilk etapta arkadaşlar buluta kadar bir yükseliş bekliyoruz. Yani bunun gerçekleşme oranı %95 gibi bir şey. Çok çalışma oranı çok yüksek bir olay arkadaşlar. Tabi burada hareketin devam etmesi için bulutun üstünde kapanışlar yapması lazım. Yani bulutun üstünde kapanış yaparsa yoluna devam eder. Yani şu an gelen hareket gördüğünüz gibi tam olarak bulutun alt noktasına takıldı. Bulutun üst noktası da arkadaşlar 9376 dolara denk geliyor. Ve gördüğünüz gibi şuranın altını çizmek istiyorum. Bulutun üst noktası arkadaşlar düz bir çizgi halinde. Bakın şurayı görüyorsunuz. Şimdi Ichimoku bulutunda arkadaşlar düz bir çizgi halini alıyorsa eğer ki gösterge veya herhangi bir destek direnç noktası, o bildiğiniz gibi daha önemli bir hale geliyor. O yüzden 9376 seviyesi şu anda bizim için çok önemli bir seviye. Şimdi ben burada ne yapacağım arkadaşlar? İlk etapta ben şu bölgelerde girdiğim malın bir kısmını 9200 dolarda çıktım. Şimdi burada arkadaşlar 9376'ya kadar hareket gelebilir. Yani burası bunun hareket alanı. Ama benim gözümde arkadaşlar 9200 ile yani 9400 bandı arası ben orada kademeli olarak çıkıyorum elimdeki malı. Yani bakarız çıktıktan sonra bulutun üstünde kapanışlar yapıyorsa tekrardan alırız. Dediğim gibi şu bölgede yani tam bulutun üst noktasında şurada kaçıracağınız 100 dolarlık hareketler dediğim gibi çok fazla önemli değil. Yani benim için çok önemli değil. Çünkü arkadaşlar burayı kırıp kırmaması önemli bir faktör. Hareketin devam etmesi açısından. Eğer ki kıramazsa zaten arkadaşlar satış gelecektir. O yüzden ben 9200-9400 bandı arasında elimdeki malı çıkacağım. Ondan sonra izleyeceğim arkadaşlar. Ya bence sabırlı olmak gerekiyor.
Mesela yeni başlayan traderların genelde yaptığı bir hata vardır. Atıyorum adam arkadaşlar buradan alır malı. Yani der ki 9200'de satacağım, 9300'de satacağım der. 9300 gelir satar. Ondan sonra fake bir böyle 100 dolarlık daha bir hareket yaparlar. Yani buradan enstrüman bir 9400'e doğru gider. Böyle aha gidiyor, aha kaçırıyorum korkusuyla mesela 9200'e sattığı malı gider 9400'de bir daha alır. Sonra pat oradan satış yer. Totale baktığın zaman zararda olur. Yani bu da aslında yanlış bir davranıştır ve yeni traderların, böyle tecrübesiz yatırımcıların yaptığı bir hatadır arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Ya ben de zamanında çok yaptım, o yüzden söylüyorum. Ya bu benim arkadaşlar kullandığım yöntem. Yani ben kendim böyle yapacağım. Siz de tabii ki kendi stratejinizi belirleyin. Kendi beklentileriniz, kar marjlarınız, risk algınız nedir böyle? Bunları bir tartın. Kendinize göre bir strateji belirleyin. Bu benim kendimce oluşturduğum bir şey. Ben böyle yapıyorum. Yani yardımcı olur belki diye. Bazı arkadaşlar belki kullanmak ister, yol gösterir diye de anlatıyorum sizlere. Ya benim için 9200 dolar bandıyla 9400 dolar bandında ben elimdeki malı kademeli olarak çıkacağım. Oradan sonra izleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi kritik seviye 9376, 4 saatlik bazda bulutun üst noktası. Buranın üstünde kapanışlar gösterirse baktık burada kalıcılık gösteriyor. Ondan sonra tekrardan girilir. Ya bu bölgede kaçıracağınız 100 dolarlık hareketler yerine beklemek bence daha mantıklı, daha sağlıklı bir yöntemdir. Şimdi 4 saatlik bazı durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi buradan 1 saatlik bazı geçeceğim sizlerle birlikte. Bakın 1 saatlik bazı geçtiğimiz zaman ilk etapta arkadaşlar gördüğümüz olay şuradaki flama olayı. Şimdi buradaki flama olayı arkadaşlar, flamalar yukarı kırıldığı zaman bildiğiniz gibi gönder miktarı kadar yükseliş gelmesi beklenir. Şimdi zaten buradaki gönder miktarımız kabaca koyduğumuz zaman 200 dolarlık bir hareket var burada. Şimdi burada gönder yukarıya doğru kırıldığı zaman, buradaki flama yukarı doğru kırıldığı zaman arkadaşlar gönderi de koyduğumuz zaman zaten bizim 4 saatlik bazda bulutun üst noktasına geliyor bu miktar. Yani kabaca 9400 dolar bandına doğru bir hareketi gösteriyor. Bu seviyede 9200 dolar, yani 9200 dolar üstünde bir hareket olduğu zaman, bir saatlik bazda bir kapanış yaptığımız zaman buradaki flama çalışacaktır. Zaten gönder miktarı da arkadaşlar 200 dolarlık bir hareket var yaklaşık olarak. Yani 9200'den sonra gönderi de koyduğumuz zaman kabaca zaten 9400 dolar bandına doğru bir hareketi işaret ediyor. Zaten 4 saatlik baza baktığımız zaman da arkadaşlar 9400 dolar bandı hareket alanı arasında. 9376'ya kadar bir hareket gelebilir yani. Önemli olan asıl oradan sonrası. Yani orayı kırabilecek mi, kıramayacak mı? Çünkü kırarsa yoluna devam eder arkadaşlar. Kıramazsa ise Oradan satış yeriz ve tekrardan 8000 dolarlar, 8000 küsür dolar bandına doğru geri çekilmeler yaşarız. Yani enstrümanın düşüyor olması, yükseliyor olması arkadaşlar çok önemli değil. Gördüğünüz gibi düşen bir enstrümandan da çok rahat biçimde arkadaşlar belli yöntemler kullanılarak para kazanılabiliyor. Ve bu kullandığımız yöntem arkadaşlar sadece kripto paralara özgü değil. Gerçekten borsada olsun, dolar TL'de olsun birçok alanda çok güzel biçimde çalışıyor. Hatta bu uyguladığımız yöntem, bu uyguladığımız stratejiyle alakalı da, kendim uyguladığım yöntemle alakalı da 10'ar dakikadan arkadaşlar 10 videoluk bir seri çekmeyi planlıyorum, eğitim videosu. Onu da arkadaşlar ilerleyen dönemlerde paylaşmayı planlıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bir de 15 dakikalığa geçelim. 15 dakikalık da bildiğiniz gibi bizim bu kullandığımız göstergelerin güzel sonuçlar verdiği bir alan, 15 dakikalığı da ben incelemenizi öneriyorum size. Şimdi 15 dakikalık da arkadaşlar bakın burada hareket geldikten sonra yatay yapmış. Şu bölgede uyumsuzluklarımız var. RSI'ye bakıyoruz, düşen tepeler görüyoruz arkadaşlar. RSI giderek zayıflamış yani. Şimdi biz bunu yakaladıktan sonra ilk etapta bildiğiniz gibi buluta kadar bir geri çekilme bekliyoruz zaten. Bakın burada da yavaş yavaş yatay yapıp arkadaşlar bulut seviyelerine gelmiş zaten. Bu buluta değme olayı iki şekilde oluyordu. Ya buradan direkt aşağı basıyor, buluta değiyor, bir tepkiyle karşılaşıyor. Ya da arkadaşlar buralarda bir yatay yapıp buluta değip sonrasında yoluna devam ediyor. Yani bu enstrüman şu anda arkadaşlar yatay yapıyor. Burada buluta değdiği zaman yapacağı hareket önemli. Muhtemelen buluta değdiği zaman yukarıya doğru bir hareket gelecektir. Orada eğer ki 9200 doların üstüne doğru, yani 9200 doların üstüne çıkarsa oralarda kapanış yapabilirsek zaten bizim bir saat bazda gördüğümüz o flama çalışacaktır. Ve 4 saatlik bazda arkadaşlar bulutun üstüne doğru hareketler gelecektir. Şimdi buradan da arkadaşlar bir günlük baza geçelim sizlerle. Bakın günlük bazda muhtemel bir oluşum var diyebiliriz. Bakın şurada bir arkadaşlar alçalan üçgen formasyonuna benzer bir oluşum var. Şimdi günlük bazda buna baktığımız zaman ne olabilir? Eğer ki gelecek olan hareket yani bulutun üstüne atamazsa 4 saatlik bazda arkadaşlar, kabaca yani 9376 bölgesinin üstüne geçemezsek buradan bakın şu trende değil aşağıya gidecektir muhtemelen. Eğer ki dediğim gibi 4 saatlik bazda bulutun üstüne çıkamaması demek zaten enstrümanın düşen trendi kıramaması anlamına geliyor. Bu da onun üstünde bir satış baskısı yaratacaktır tekrardan. O yüzden 9376 seviyesi önemli. Orayı kıramazsak arkadaşlar tekrardan 8000 küsür dolarlara doğru hareketler görebiliriz. Şimdi burada da bakın bir alçalan üçgenimiz mevcut. Eğer ki yani o seviye kırılmazsa zaten burada bakın bir dalgalanma yaşayacak şu bölgede. Zaten bakın bu üçgen formasyonunun daralım noktası da zaten tam buluta değdiği yerlere denk geliyor enstrüman. Şimdi üçgen formasyonlarında arkadaşlar bildiğiniz gibi daralımın bittiği yerlerde bir sert bir hareketin geleceği kesindir.
Önemli olan bu hareket yukarı mı gelecek, aşağı mı gelecek onu tahmin etmek. Yani burada arkadaşlar şu daralımın olduğu yerde kırılım gelecek ve yukarıya da aşağı doğru sert bir hareket yaşayacağız. Şimdi bakın burası zaten bu kırılımın tam daralımın olduğu nokta arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız tam buluta değdiği yerlere denk geliyor. Şimdi bizim zaten kendi analizimize göre, kendi göstergelerimize göre bakın burada uyumsuzluklarımız var. RSI'da düşen tepeler mevcuttu. Burada ikili tepemiz vardı. Şimdi burada biz ilk etapta arkadaşlar bu uyumsuzluğu yakaladıktan sonra buluta kadar bir geri çekilme bekliyorduk. Şimdi bu üçgen formasyonunu da zaten buraya koyduğumuz zaman kırılımın geleceği yerler enstrümanın buluta değeceği yerleri gösteriyor bize. Şimdi bu formasyona göre de bakın şurada alt noktası zaten bu üçgenin alt noktası 8500 doları gösteriyor. Zaten biz daha önceki videolarda size söylemiştim. 8500 doların altı Bitcoin için arkadaşlar ekstra bir risk yaratacaktır. Yani 8500 dolarların altına sarkması durumunda zaten satışlar derinleşecektir. Hatta geçenki alışımızda da stop loss'umuzu tam olarak buraya koymuştuk. Zaten 8500 doların altına sarkmalarda arkadaşlar bu üçgen formasyonu da aşağıya doğru kırar. O yüzden 8500 dolar seviyesi de şu anda önemini koruyor. Şimdi bu saatten sonra ne yapılır arkadaşlar? Onu da bir genel olarak bir özetleyelim. Şimdi ben burada en azından şu anda arkadaşlar bir 9300'ün bir denenmesini bekliyorum. Yani şu banda doğru bir buluta doğru bir hareket gelmesini bekliyorum. Ama arkadaşlar benim gözümde yani bu bölgede almadıysanız burada almanın bence çok bir mantığı yok. Ben olsam almazdım yani. Burada almıyorsanız burada almanın bence çok bir mantığı yok. Burada izlemek daha mantıklı. Eğer ki bakarsınız dediğim gibi zaten gün ve gün video paylaşıyoruz. Bulutu kırdı, üstünde kapanışlar yaptı. İşte o bulutu kırdıktan sonra arkadaşlar oradaki geri çekilmeler bir alım fırsatıdır. Yani kırılım geldikten sonra oradaki geri çekilmelerde girmek bence daha mantıklı. Bu bölgelerde alan arkadaşlar da ben kendim öyle yapıyorum. 9200 ile 9400 dolar bandında kademeli olarak bence çıkmak o malı mantıklı olacaktır. Oraya çıktıktan sonra da arkadaşlar ben izleyeceğim. İzleyeceğim noktaları da kritik noktaları da söyledim zaten. Ayrıyeten zaten üyelere özel bölümde ayrıyeten videolar paylaşıyorum. Yani siz de katıl butonunu kullanarak aylık 10 liraya arkadaşlar günlük 30 kuruşa denk geliyor. O videolardan da faydalanabilirsiniz. Ayrıyeten burada da videolar paylaşıyoruz. Yani elimden geldiğince sizi böyle haberdar etmeye çalışıyorum. Haberdar etmesem bile zaten arkadaşlar bildiğim her şeyi anlatıyorum zaten. En ince ayrıntısına kadar size göstermeye çalışıyorum. Yani kendiniz de bu grafikleri açıp aslında bu incelemeleri yapabilirsiniz. Çünkü nerelere dikkat etmem gerektiğini de dikkat etmeniz gerektiğini de söylüyorum. Kendim nerelere dikkat edeceğim yani anlatmaya çalışıyorum. Şu anda benim yapacağım olaylar bunlar arkadaşlar. Gerçekten yapmadığım bir şeyi size anlatmıyorum. Şu an için durumlar bu şekilde. Yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.